Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Yine aklınızdaki kişilerden beddua aldığımız bir geceden <laughs> daha selamlar olsun. Olsun, sizin dualarınız yaşatır beni. Ee, şimdi bu gece özellikle de sizden öc almak isteyen ex partnerlere niyet ederek, odaklanarak planınızı bozacağız. Yani size karşı bir plan yapıyorsa bu insan planınızı bozma, e, onun planını aslında çok pardon, onun planını bozma videosu hazırladım. İki deste halinde. Şimdi diyoruz ki öc almak isteyen ex partnerin planı ne? Kafasında nasıl bir intikam hazırlıyor? Neler yapabilir? Neler planlıyor? İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir Necef taşı, ikinci destede de böyle bir Amonit fosili Gold Tarot destesi arasında odaklanıp seçin. Bakalım ex partnerin planı ne? Nasıl bir öc almayı düşünüyor? Evet. Hemen bozalım şunların planlarını. Hemen hemen hemen. Bakalım. Necef. Necef'i seçenler. Değnek ikilisi, değnek altılısı, güç kartı, kupa yedilisi. Bunun planı kötü. Bunun planı kötü. Bu böyle baş başaymış gibi yapıp size bir organizasyon hazırlayabilir. Ya da e, hiç kimsenin bu bilmediği, duymadığı, belki de sadece ona anlattığınız ya da onun elinde böyle görüntüler, fotoğraflar varsa bunları topluma tanıtmayı planlıyor. Özellikle de mesela kötü alışkanlıklarınız varsa veya ortak hani böyle toplum tarafından tasvip edilmeyecek bazı şeyleriniz varsa hani bunları açık etmeyi planlıyor. Burada size yapmak istediği şey onun için bir güç gösterisi. Yani sen beni tanımazdan gelirsen ya da ola ki sen beni seçmezsen ve başkalarıyla benim aramda kararsız kalacak olursan diyor, ben senin ipliğini pazara çıkarırım. Yani böyle bir plan yapmış. Sizi e, olduğunuzdan farklı, kafası karışık, kötü bir insan gibi e, ya da işte çapkın ya da işte e, ne bileyim kötü alışkanlıkları olan ya da toplumun tasvip etmeyeceği davranışları olan bir insan gibi lanse etmeye çalışacak bu kişi. Ama bakın bu yaptığı şey haksız bir şey.
Nedeni de bu ikinizin baş başa yaptığı bir şey. Yani, e, belki sır olarak kalmalıydı, belki sizin özel hayatınızla ilgili bir konuydu. Ama bu insan kazanma hırsı çok olan bir insan. Burada, e, Koç, Aslan, Yay, özellikle de ateş enerjisindeyse partner, beni daha dikkatli dinleyin. Çünkü daha çok uyumlanabilirsiniz. Çok, e, aşırı egolu ve, e, hep kendi istedikleri olsun istiyor. Size karşı da eğer siz onu kabul etmeyecek olursanız ya da eğer siz onun dediği şartları kabul etmeyecek olursanız, bakın bu insan illa dönmeyi düşünmüyor da olabilir ama onu affedin istiyor olabilir. Ya da size bazı şartlar, bazı zorlamalar getiriyor olabilir. Arada gelip arada gidip kafanızı karıştırıyor olabilir. Burada diyor ki benim dediklerimi yapmazsa veya benim dediğim şekilde ilerlenmezse, e, benim sır olarak saklamam gereken baş başa yaptığımız şeyleri topluma ya da topluluğa gösteririm. Ee, ve bunu sadece ama sadece kendi egolarını tatmin etmek, kendini haklı çıkarmak, kendini güçlü göstermek ve başkalarının kafasını karıştırmak, sizinle ilgili yanıltıcı fikirler vermek adına, yani sizi kötüleyip kendini iyi göstermek adına yapmayı planlıyor bu yapacağı şeyi. Ee, özellikle de bakın burada şöyle bir şey var. Ee, ikinizin fiziksel yakınlık kurduğu şeylerle ilgili elinde böyle bir şeyler varsa dikkat edin bu insana. Öyle anlatayım. Ee, onun haricinde, yani bu insan sizi öyle bir şeyle tehdit etmeyi düşünüyor olabilir. Onun haricinde siz başkasıyla birliktelik kurun da istemiyor. Bununla ilgili de özel bir planı var. O da, e, hani sizin komple ondan kopmanıza engel olmak için böyle şeyler yapacak. Yani kafanızı karıştıracak ki komple ayrılıp bir başkasıyla beraberlik yaşayamayın. Ve, e, yapacağı şeylerin arasında şu da olabilir. Şimdi dağ kartı, hükümet, kalp ve zambak. Ee, kalbinizi kırmak için ailenize bir şeyler yapabilir. Yani böyle ailenize gelip ailenizden birisiyle konuşmak, e, işte biz onunla aşk yaşıyorduk, şöyle yakındık, böyle yakındık ya da ailenize haber vermediyseniz, gizli bir birliktelik yaşıyorsanız bunu ailenize söylemek. E, Gibi bir tavır da sergileyebilir. Bu insana dikkat edin. Hani ya da sizi böyle bir şeyle tehdit edebilir. Bak ailen bilmiyor ya da belki eşiniz var, eşin bilmiyor hani gibi böyle bir şeyle tehdit edebilir bu insan sizi. Özellikle de burada dikkat edilmesi ko- gereken konu aranızdaki yakınlık ve sevgi birliğini, fiziksel yakınlık ve sevgi birliğini sanki başkalarına anlatmakla tehdit etmek ve bununla sizi elde tutmaya çalışmak. Ee, işte şefkatli bağlantılar, bahçe ve kapı. Sizi böyle, e, yakınlaştığınız resimler, fotoğraflar ya da bazı kanıtlar, işte bazı tanıklarla hani etrafa söyleyecek bunları ya da gösterecek ve sizin elinizi kolunuzu bağlamaya çalışacak bu şekilde. Ki siz onunla ilişkinizden çıkamayın. Bu arada bu kişinin hayatında da kendisi birine bağlı olabilir. Eşi olabilir, şu an partneri olabilir ama siz de gidin istemiyor. Sizinle bağlantı bitsin istemiyor. Ondan yapacak bunu. İşte sizi kurban veya suçlu gibi göstermek isteyecek. Burada eğer siz akıllı olup ben kurban değilim deyip bu insanın blöfünü görüp önce siz açıklarsanız ya da kendinizle ilgili çok sert bir tutum sergilerseniz size bunu yapamayacak. Geçmişte de yapmaya çalışmış olabilir bunu bu kişi. Ee, yani sizi tehdit etmeye ya da en azından alttan alta böyle bir laflar geçirmiş olabilir. Eğer söylediyse bilin ki şimdi yapmaya çalışabilir. Ama eğer siz ben artık kurban değilim, ben gücün cisimleşmiş haliyim, ben gücümle seni döverim gibi <laughs> bir tutum sergilerseniz bunu size karşı kullanamayacağını görüyorum. Bakın bu ayrılıktan sonra bu insanın size tutkusu bitmemiş. Ondan yapıyor bunu. Yani fiziksel yakınlık kurmak istediği için tekrar yapıyor. Ve, e, sizin kalbinizi kırmak isteyecek böyle yaparak. Sizin eski yaralarınızı deşecek hatta bu insan bunları yaparak. Kırmak için özellikle yapıyor ve hatta bazılarınız için bunu yaptıktan sonra ya da yapmadan önce işte buluşursak yapmam gibi bir e, teklifte bulunabilir. Gel bir, bir kere buluşalım, bir yerde baş başa kalalım, o zaman yapmayacağım. Ama bu sizin için çok tehlikeli bir ilişki biçimini almış eğer böyle bir insansa. Kesinlikle bu döngünün içinden çıkmalısınız. Sizi annenize, babanıza, partnerinize sanki buluştuğunuzu, görüştüğünüzü, hatta cinsellik yaşanıyorsa bunları ifşa etmekle tehdit edecek. Özellikle de anne teması varsa, anneniz böyle bir şeye karşıysa veya, ımm, Hani annenizin haberi yoksa bununla ilgili geçmişte de hatta siz böyle bir deneyim yaşamış olabilirsiniz. Yine bu insanla, bu kişiden arınmanız gerekiyor. Bu kişi çünkü güç hastalığı var. Bu kişi narsist bir insan. Yani kendini güçlü hissetmek istediği için size bunları yapıyor. Ee, siz evli de olabilirsiniz. Ee, veya evlenmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Sizi takıntı haline getirdiği için, kendisi de evli olabilir ya da sizi takıntı haline getirdiği için, sizden vazgeçemediği, size dayanamadığı için bunları yapıyor. Tekrar buluşmak istediği için yapıyor. Ve sizin bu durumdan çıkmanız gerekiyor. Gerekiyorsa diyor bu desteği seçenlere taşının. Riske atmayın. Yaşadığınız yeri değiştirin ya da evi değiştirin, izinizi kaybetsin. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk deste çok enteresandı. Gelelim ikiye. Evet, Amonit'i seçenler, ex partnerinizin planı nedir? Tılsım altılısı, değnek üçlüsü, kılıç onlusu, te, kılıç onlusu düz, kılıç dokuzlusu ters. Şimdi sizi moralman düşürmek, alaşağı etmek, sizin sinirlerinizi bozmak için size verdiği bir şeyi maddi, manevi, ben burada daha çok maddi odaklı görüyorum ama sanki bu insanla aranızda bir maddi alışveriş olmuş ya da bir şey alışverişi olmuş. Bunu geri isteyecek. Ee, ve e, sizin moralinizi bozmak için bunu çok olumsuz bir şekilde yapacak. Yani etrafa anlatacak, sizin hakkınızda kötü konuşacak, işte vermiyor, şöyleydi, böyleydi, zaten kötü bir insandı. Hani kendini kurban gösterecek bu da. Diğeri kendini güçlü gösterecekti. Bu sizin ex partneriniz kendini kurban gösterecek. Beni rezil etti, işte ona şunu verdim, bunu yaptım. Belki de geri almayacak sizden. Bakın harcama yapmış sizin için. Belki de bu onu söylüyor. Ya da onun gözünde bu yaptığı harcama çok büyük bir harcama olmuş. Anlatabiliyor muyum? Hani, e, onun bütçesine göre ve bunu oturup herkese anlatarak işte ben onunla bir gelecek düşündüğüm için ya da ben onunla ilgili hani saygı duyulur, sözüne güvenilir bir insan olduğunu düşündüğüm için ona bu kadar harcadım, bu kadar yaptım, emek verdim bu ilişkiye. Hatta o bana hiçbir şey vermedi, hep ben yaptım ama sadakam olsun. Bakın bu insan bunları söyleyecek ama ona sadakam olsun. Ben geleceğimi başka insanla da kurarım. O beni sırtımdan bıçakladı ve bunları sizin kulağınıza getirecek üçüncü kişilere söyleyecek hep. Ve siz bunu başkalarından duyacaksınız, üzüntü yaşayacaksınız, anksiyete, depresyon, hatta gözyaşı dökebilirsiniz bu desteği seçtiyseniz. Çünkü bu bayağı arkanızdan kötü konuşacak, ters konuşacak. Hatta Sanki burada öyle bir şey söylüyor ki ilişkiyi bitiren de oydu ya da bitme sebebi sizdiniz. Belki kendisi ayrıldı ama utanmadan diyecek ki hani bitme sebebimiz oydu zaten. İşte onun tavırlarıydı, onun hal ve hareketleriydi. Ee, sizin ev hayatınızı yıkmak isteyebilir. Yeni bir birlikteliğiniz varsa geleceğe yönelik bir ilişki kurmayın istiyor. Ama bu siz ona dönün diye değil, tamamen sizin psikolojinizi bozmak, yıkmak ve siz yalnız kalın diye bunu yapmak istiyor. Yani kendisi yalnız kalmış olabilir ve hani acısını sizden çıkarmak istiyor. İşte o da yalnız kalsın, o da şöyle olsun. Hani size en kötüsünü göstermek. Daha kötüsü olamaz. En dibe vurdurmak istiyor. Psikolojik anlamda yıkarak, yıkıntıya uğratarak. Özellikle maddi bir şey verdiyseniz onu da geri isteyecek. Yani maddi bir şey verdiyse, çok pardon size, onu da geri isteyecek. Ee, ve hatta alacağım parayla işte işime, çevreme harcayacağım vesaire, ihtiyacım var ver diyebilir. Ee, sizin direnmeniz ve sabır göstermeniz lazım yaşayacaklarınıza. İftira, e, özellikle de iftira atacağı şey sanki işte o beni aldattı ya da o bana yalanlar söyledi, ondan ayrıldık gibi bir şey. Yani burada ayrılığın yükünü de sizin üstünüze yıkacak şekilde sizde itibar kaybı oluşturmaya çalışacak bu insan. Evet, saygınlığınızla ilgili dedikodular çıkaracak. Sizi aşağı çekmek için, sizi güçten düşürmek için. Aslında bu bir haberleşme stratejisi bu arada. Çok dedikoducu insanlara sürekli size anlatacak ki siz onunla bir şekilde iletişim kurun ya da onu arayın, konuşmak zorunda olun. Onun da bir şansı olsun tekrar konuşmak için. Ama bu tuzağa düşmemeniz gerekiyor. Çünkü o zaman onun eline güç vermiş olacaksınız. O da sizi tapulu malı zannetmeye başlayacak. Yani bu döngüyü kırmak gerekiyor. Ee, bu insan size hatta şöyle söyleyeyim, çok büyük bir maddi alışveriş varsa aranızda dava açmaya kalkabilir. Saygınlığımla, itibarımla ya da işte paramla oynadı, geri istiyorum. Ee, hukuk, hukuka taşıyabilir bu konuyu. Mahkemelik, e, bir durum yaratabilir. E, bu da mümkün. Hani böyle bir plan da düşünüyor kafasında. Özellikle de maddi, e, bir borç aldıysanız mesela aklınızdaki kişiden. Ee, ama şu var, hani sizin şansınızla, kısmetinizle kap-, hani oynamak istiyor, kapatmak istiyor ki siz, e, hiçbir şekilde bolluk, bereket, işte yeni partner falan yüzü görmeyin. Bunu da yapmak için psikolojikman düşürmeye çalışacak. Dava falan açmaya çalışabilir, uğraşmaya çalışabilir.
Bu insan sizin onsuz mutlu olmanızdan çok korkuyor ve etrafı yanıltacak bu yüzden. Yani işte o zaten mutlu değil, onun hep sorunları var, psikolojik sıkıntıları var falan diye. Hatta sizi kötüleyecek bayağı. Yani işte benim onu aldattığımı düşünüyor ama o beni aldatıyordu. Yani sizi etrafa kötülemek istiyor, saygınlığınızı düşürmek istiyor. Evet, çok çevreye anlatacak. Bakın burada hiç tanımadığınız insanlardan kendi dedikodularınızı duyabilirsiniz. Yani siz yeni bağlantılar kurun istemiyor. İnsanlara ve geniş bir çevreye sizi kötüleyerek amaç hani siz yalnız kalın. Burada kimsesiz kalın. Dedikoduların içinde kalın. Ee, yalnızlığınızda bir şekilde hani boğulun gibi bir kafa yapısı var bu insanın. Hani o beni bıraktıysa kendisi de kendi yalnızlığında boğulsun. Bakın burada o var. Kılıç onlusu, kılıç dokuzlusu. Yani hiç kimsesi kalmasın. Tek başına, bir başına kalsın gibi planlar yapıyor kendi kafasında. Çünkü ne biliyor musunuz amaç? Belki de tek kalırsanız onu tekrar sevdiğinizi anlarsınız ama çok kötü bir planı var. Yani hani bu kadar kötü niyetli bir insanı sever misiniz bilmiyorum. Tek başına kalırsa daha çabuk şekilde beni sevdiğini anlayacak ve o zaman bana hakkım olanı verecek diyor. Artık maddi olarak mı hakkını yediğinizi düşünüyor, manevi olarak mı bilmiyorum. Ama o zaman belki bana adım atar, yeni bir başlangıç yaparız diyor. Ama yani, yani. Ee, burada birazcık bu insanın şöyle bir durumu da olabilir. Siz yeni birisine aşık olmuş olabilirsiniz ve yeni bir başlangıç yapmayı düşünüyor ya da evlilik düşünüyor olabilirsiniz. Bunu öğrendiği için de böyle bir şey yapmayı düşünmüş ya da planlıyor olabilir. Önünüzü kesmek için. Evet, ya burada gerçekten ağzından bir şeyler kaçıracak bu insan ve kaçıracağı şey, e, sanki sizin ondan ayrılmak istediğiniz. Ama burada diyor ki ben kurban rolündeyim. Yani iyilik için ayrılmadı benden. Beni rezil etmek istedi. Beni zor duruma düşürmek istedi. Ama bak kendisi zor duruma düştü işte. Sizi kötüleyecek epey bir etrafa. Özellikle de hani böyle, em, sanki şey gibi gösteriyor sizi. Onun saf ve temiz duygularıyla oynamışsınız. Onurunuzla, gururunuzla oynayacak hare-, hakaretler ya da işte laflar gelebilir kulağınıza başka insanlardan. Bu kişi sizin hakkınızda konuşabilir. Bu sizi çok üzecek. Bu, bu sizin özgüveninizi sarsacak. Hatta bayağı bir insanlara küsebilirsiniz size bu lafları taşıyanlara. Eee, Bu, bu insanın birazcık böyle aşırı mesafeli bir karakteri var. Ondan da kaynaklı böyle bir şey yapabilir. Hava grubu enerjisi çok aldım. Kova, terazi, ikizler olabilir. Yüksek öğrenim görmüş olabilir. Ee, iyi yetiştirildiğini, çok onurlu, gururlu olduğunu düşünüyor ama sizin onurunuzla, gururunuzla oynamayı planlıyor. Yani dikkat edin. Böyle bir planı var. Hakaret etmek, topluma küçük düşürmek, hani incitici bir şeyleri sizin duymanızı sağlayıp üzülmenizi sağlamak gibi bir planı var. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.